Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Yeni gelen melek ve melek şeyden yoktu. Melek star hediyelerini açıyoruz arkadaşlar. Bu videoda böyle tura girmeyeceğim. Sadece melek şeyini açacağım. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken çok zorlanıyorum. Lütfen siz de bu emeğime karşılık bir like atıp abone olun lütfen. Ve ayrıca bundan sonra hangi oyun oynamamı istediğinizi de yorumlara bekliyorum. Tamam. Şimdi ben bir tur kazandığım için iki tane melek star hediyesi kazandım. Hayır, bu kadar hızlı olma. Evet. Bir şey çıkıyor. Eminim. Bu kadar hızlı dolma. Çok hızlı dolduğu için. Ya bırak be. Ha, tamam böyle işte biliyorum. Ya biliyorum oyun. Oyun biliyorum. Şu an Star Drop'u sadece yavaşlatmak istiyorum. Bir şey çıkmayacak ya. Arkadaşlar oyun yok dedim ama. Ana. Bu ne? Ha. Ana. Ne yaptım ben? Seçmek istiyorum. Hı. Bu ne? Hiç güzel bir şey yok mu ya? Tamam şunu seçiyorum. Hayır. Kazanmam gerekiyor. 3 maç yani kazanmam gerekiyor. Lütfen kazanayım. 2 tane daha melek geliyor. Kazanmalıyım. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ben şuraya gidiyorum. Geldim. Boşuna harcadım ama benim için hiçbir sorun değil.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak. Bak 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 bam bam bam. Arkadaşlar şu anda şunları almam gerekiyor. Şunları. Sakla. Şuraya geç. Zaten sen buradasın. Ana şundan da ya. Şu El Primo'yu öldürmek gerekiyor. İşte bu be. Nerede bu? Hı. Oradaymış. Daha senin melek kostümün yok mu? Max'in melek kostümü yok mu daha senin? Senin daha Max'in melek kostümü yok mu? Senin daha Max'in melek kostümü yok mu? Ben seni böyle çok kolay vururum, öldürürüm. Tamam. 400 mü? Wow. Tabii ki bunları videonun sonunda açacağım. Arkadaşlar bu videoda çok fazla o star droplardan fazla açamayacağım çünkü ben bu videoda amacım görev yapmak falan değil. Amacım bu videoda melek ve melek star hediyesini almak. Gel bakalım. Hayır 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 hayır. Sakın bak bu daha yapma. Bak sakın. Sakın diyorum bak. Zaten elimden kurtuldun. Tamam. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Işınlan. Vur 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 vur. Oh. Arkadaşlar şu anda videoya devam ediyorum. Star dropları almam gerekiyor. Allah Meg. Meg'den kaç. Kaç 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 kaç. Dur. Aa, hayır. Nereden çıktın sen? Uf, ayak.
Arkadaşlar şu anda yeni karakter Edgar. Ya da Edgar yerine daha güzel bir karakter yok mu? Frank ya. Frank iyidir. Frank güçlüdür. Frank adamdı. <laughs> Arkadaşlar video devam edelim. Arkadaşlar şu kutuyu almam gerekiyor. Hemencik alayım. Benim gücüm fazla, sen beni nasıl öldüreceksin? Bu minnacık minnacık şeylerle mi öldüreceksin? He? Ha ha ha. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Minnacık şeylerle öldürecek. Lilo'yu. Lilo, Lilo, Lilo. Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu gulu. Bam. Nereye atıyorum? Ben neden nereye atıyorum? Neden buraya? Hayır. Ne yaptım? Dördüncü olunca da oraya geçeriz değil mi? <laughs> Aa, geçtim gerçekten. Acaba ne seçsem? Amber seçeyim. Amber, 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 da Amber, Amber, da Amber. O, o, o. Amber havalı. Çok havalı. Amber çok havalı. Bam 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 bam. Bakın başka Amber yok. Çünkü Amber zor çıkar. Gel bakalım buraya Mortis'ciğim. Ben efsanevi. Sen gizemli. Neden acaba? Çünkü ben... İşte bu. Amber'ın gücü derler buna. Bit. Süper bit. Bit, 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 bit. Bit. Sana mı öldüm ben şimdi? Aha. Bir 500'lük görev bitti. Arkadaşlar 22'ye geldim. Çok gururluyum. Aa, ben sana Shelly'yle yenilmem ki. Ben Shelly'yi seçmiyorum bir saattir. Yani akıl, mantık, zeka. Ben neden bir saattir Shelly'yi seçmiyorum arkadaşlar?
Yani, ama Meg var ama Shelly setine ne ara Meg geldi? Neden geldi acaba? Allah Allah. Neden geldi? <laughs> Çünkü benim bu şeyim iyi. Karakterim çok iyi. Karakter mük. Karakter mük zaten de. Bu arada oyunun en güçlü karakterinin Shelly olması gerekiyor. Bam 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 öldürdüm. Şunun hemencik yükünü alıp kaçıyorum. Arkadaşlar. Son bir. Mesela şu koltuğu öldürürüm diye düşünüyorum. Bam. Pır pır patapim. Tralalu tralalu. Ve evet arkadaşlar. Geldik. Uçuyorum. Ama arkadaşlar bu da çok hızlı. Birazcık daha yavaş olman gerekiyor. Hı. Hiçbir şey çıkmadı. Neden? Bir şey çıksın be. Zaten bir şey çıksa şaşırırız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman şunları hemencik açıyorum. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha demin galiba Korece konuştum. Aç aç aç.